Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Allah izin verirse Secde suresini okuyacağız. Secde suresi efendim büyük kısmı ahiretten söz etmektedir. on beşinci ayet müminlerin niteliklerini sayarken Rablerin ayetleri karşısında onların secdeye kapandıklarını bildirmiştir. Surenin adı buradan gelmektedir. Yani ayetler okunduğu zaman secdeye kapananlar hakkında. Peygamberimiz işte Cuma günleri İnsan suresi ve Cuma e, Secde suresiyle sabah namazını kıldırırmış efendim. Ve bu okumanın çok faydalı efendim sevabı olduğu belirtilen surelerden birisidir diyelim, evet. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Elif, La, Mim. İşte bunlar huruf-u mukatta. Allah Teala bunlarla ne murad ettiğini ancak kendisi bilir. Tenzilü kitabı, kitabın indirilmesi. Öyle kitap ki la raybe fihi, kendisine hiç şüphe olmayan bir kitap. Kimden? Min Rabbil alemin. Alemden Rabbi tarafından, Allah tarafından kendisinde hiçbir şüphe olmayan kitap, in, kitabın indirilmesi, yani Allah tarafından indirilen bir kitaptır bu Kur'an diyelim, evet. Em yekulune, yoksa diyorlar mı? İfterahı, onu o peygamberimiz için o uydurdu mu diyorlar. Bel bilakis huve o el hakku min rabbik. O senin Rabbinden haktır. Hak olarak göndermiştir. Gerçektir. Niçin göndermiştir? Litunzire kavmen, bir kavmi uyarman için. Ma atahum, onlara gelmedi. Min nezrin, kendisine bir uyarı gelmemiş. Min kablike, senden önce kendisine bir uyarıcı gelmemiş bir kavmi o Kur'an'la uyarmak için Allah Teala tarafından sana gönderilmiş bir kitaptır. Leallehum yehtedun, böylece onlar da o Kur'an'a uyarlarsa hidayet yolunu bulsunlar diye demiş. Evet. Allahu Allah ellezu Allah ki halaka semavati vel arz. Yeri göğü yaratan Allah'tır. Ve ma beynehuma, ve aralarında olanı da yaratandır. Fi sitteti eyyam, altı günde, altı gün işte diyor ki o zaman gün yoktu. Altı devrede, altı bölümde yarattı. Sümmesteva alel arş. Sonra Allah Teala arşına istiva etti. Yani arşına, arşına diyelim yerleşti. İdare etmek için emri altına aldı, müdebbir etti. Mâlekum, sizin için yoktur. Min dûni, Allah'tan başka min velin, bir dost ve la şefîn, bir şefaatçi de yoktur. Ancak Allah vardır. Peki efela tetezekkerune, bundan ibret almıyor musunuz? Yani Allah'tan başkalarına umut bağlayaraktan neden yanlış yollara gidiyorsunuz da Allah'a inanmıyorsunuz demiş. Evet. Yüdebbirul emre, Allah Teala işleri idare eder. Mines sema, semadan iler arzı, yere kadar ne kadar işler varsa onları idare eder. Sümme sonra yârucu ileyhi, o Allah'a yükselir. Fi yevmin, bir gündeki kân olan miktarı, onun zamanı, müddeti elfe senetin, bin sene mimma tauttun. Sizin saydığınız bin senede Allah'ın bir gününe bedeldir. O bir günde sizin Allah'ın bir gününde o sizin yaptığınız ameller Allah'a yükselir.
Bu şey ayeti şöyle tefsir etmişler. Emrini diyor gökten yere kadar indirir Allah Teala. İbn Abbas da demiş ki bunu ifade ederken kaza ve kader gökten iner demiş. Allah Teala burada kaza ve kaderin gökten indiğini bildirmiş diye böyle burayı böyle tefsir etmiş. Evet. Zalike bu işte bu yani bu, bu yukarıdaki anlatılanlar alimül gaybi ve şehadet, işte Allah Teala'nın gizliyi de açığı da bilmesidir. Öyle Allah ki el aziz rahim. Allah Teala her şeye gücü yeten ve kullarına acıyan Allah Teala tarafından her şeyin bilindiğinin işaretidir demiş. Evet. Allah. Ellezi o Allah ki ahsene kulli şeyin, her şeyi güzel yaptı, yani halakahu yarattı, yani her şeyi Allah Teala güzel takdirde güzel yarattı. Ve bede başladı el halkal insan, insanı yaratmaya min tînin çamurdan. Çamurdan başladı işte atamız Hazreti Adem'i ne yaptı? Çamurdan yarattı. Sümme sonra ceale kıldı neslehu. O Adem Aleyhisselam neslini, sülalesini min sülaletin bir özden. Neden? Min ma'in mehin, değersiz bir sudan. İşte diyelim meniden yarattı. Sümme sonra sevvahu onu düzenledi, tesviye etti. Ve nefeha fihi onu ona üfürdü min ruh ruhundan. Ruhundan üfürdüğü zaman işte canlanıyor. Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki insanı Allah Teala üç karanlıkta yarattı. Her karanlık kırk gündür. Birinci kırk günde, ikinci günde işte efendim. Üçüncü kırk günün sonunda Allah Teala yani yüz yirmi gün sonra ne yapıyor? Ona ruh üflüyor ve canlanıyor. Evet. Ve ceale kıldı lekum sizin için yarattı diyelim. Esama kulaklar. Daha ve lepsara gözler vel eftede kalpler verdi. Onlar işte diyelim görüp duyasınız, anlayasınız diye. Galilen ma teşkurun. Ne kadar da az şükrediyorsun. Allah Teala'nın bu kadar nimetlerine karşılık ne kadar da az şükrediyorsun diye Allah Teala ne yapıyor? Böylece kulları, şükreden kullarını az edenlere diyelim kınıyor. Ve galu dediler ki eyza zalelna fil arz, yeryüzünde kaybolduğumuz zaman mı? Yani ne diyorlar? İşte efendim öldük, çürüdük, gitti, kemiklerimiz dağıldığı zaman mı? Evet. E inna biz mi lefi halkın cedid, yeniden biz mi yaratılacağız? Diyorlar. Bel bilakis hüm onlar bilikay rabbihim, Rablerine kavuşacağını yani ahirete kafirin inkar ediyorlar. Onlar ahirete inanmıyorlar. Ahireti inkar ediyorlar. Evet. Kul de ki yeteveffâkum, sizi vefat ettirecek. Kim? Melekül mevti, ölüm meleği. Efendim Cebrail. Ellezi ki yükküle bikum, sizin için vekil kılındı. Yani canlarınızı almakla vekil kılınan, görevlendirilen melek sizin canlarınızı alacak. Sümme sonra ila rabbikum, Rabbinize türcan döndürüleceksiniz. Yani öldükten sonra bazı günde herkes dirilecek ve Rabbinin huzuruna toplanacak. O da onların hesaplarını görecek diyelim. Evet. Sadakallahul azim.